Herkese merhaba arkadaşlar.
Kanalımıza hoş geldiniz.
Evet, bugün farklı değişik bir içerikle birlikteyiz ve bir konuğumuz var.
Sol tarafımda Pınar, gördüğünüz gibi arkada da Feride Özdinç var.
Aç kapıyı gardiyan.
Arkadaşlar kaybetmeyi bekliyorlar usulca. Feride korkudan kaçtı.
Oo!
Oo!
Ses gelmiyor Michael, buraya gel.
Ses gelmiyor Mayka.
Dinleniyormuş güya arkadaşlar.
Arkadaşlar 24 saatte en çok kilo veren kazanır yapıyoruz şu anda. Ödülümüz büyük, 20.000 TL. Yani Feride'den 10.000, Pınar'dan 10.000 alarak toplamda kazanan olarak...
20 bin alacağımı düşünüyorum.
Ha, duydun mu Feride? Ne diyor bu? Şimdi havuza atarız seni, görürsün.
Ay geliyor, kaybeden geliyor.
Ya. Biz sana bırakır mıyız? Biz sana bırakır mıyız? Asla bırakmam arkadaşlar. Pınar Bilir'i henüz tanımıyorlar. Öyle bir alırım ki.
Racon kesiyor, bir dakika dur.
Öyle bir... Eyvah dur. Korktum şu anda.
Bu yarış bende.
Bak, emin konuşma.
Ha. Nasıl yani? Nasıl sende olabilir?
İzleyip göreceğiz.
Diyorsun.
Tartı belirleyecek bu yarışın kazananını.
Doğru söylüyorsun.
Doğru söylüyor.
Ben konuşmuyorum.
Tartı konuşuyor diyorsun.
Aynen.
Spor yapacağız arkadaşlar. Sporumuza başlamadan önce tabii ki de tartılmamız gerekiyor. İlk önce bir kilomuzu öğrenelim. Ona göre yarışımız başlasın ve birinci olan kazansın.
Çok iyi. Şu anda tartımız geldi arkadaşlar. İlk ben çıkıyorum.
Evet, çık bakalım.
Bakalım.
Ben çıkmamaya karar verdim.
Evet arkadaşlar, sıra Pınar'da. Bir tartılsın bakalım, kilosunu öğrenelim.
Ben de mi?
Büyükten küçüğe buyurun.
Aşkım uzun zamandır gerçekten tartılmıyorum.
En son.
Bu sayıyı gördükten sonra arkadaşlar ben hayata elveda diyeceğim kesin. <laughs> Ay dikkat edin.
Dur lan, ne yapıyorsun?
Ufak şaka yok be, bırakır mıyım?
Ay, istemiyorum tartılmak.
Saçmalama.
Aman dikkat et.
Arkadaşlar bu yalan haber. Yemin ediyorum sivet 1 kilo, ayakkabı 1 kilo. Ben bunu kabul etmiyorum.
Tamam ama sonuçta bunu görüyoruz aynen.
Ama bu çıktı, bu çıktı. Sonunda göstereceğim. Kilo vereceğim. Çok büyük hem de.
Benim kilomu da yorumlarda tahmin edin. Hadi gidelim.
Aa hadi canım, öyle bir şey yok, hadi gel.
Gel buraya, gel gel. Gel. Hadi Feride Hanım buyurun.
Yorum atsınlar. Allah aşkına.
Heh.
Gel çıkaralım seni Pınar.
Hadi bakalım.
Bakın şimdi arkadaşlar, çıkıyorum.
Hadi bakalım.
Hadi gel. Hoppa.
56 kilo çıktı.
Bozma moralini.
Kıyafetlerden. Benim de öyle bak, yemin ediyorum sana. Normalde bu kadar kilolu değilim.
Ben yemin ederim, bak yemin ederim bir ay önce 53 kiloydum.
Asla.
Şu an 3 kilo almışım.
Aynı ben de bu arada. Aynı. Hemen o 3 kiloyu veriyorum. Bugün veriyorum. İddiamı da ortaya koyuyorum arkadaşlar.
Arkadaşlar var mısınız? Gelin buradan dönelim. Bir ısınmaya başlayalım öncesinde. Ben şu an çok şeyim.
Nasıl yani?
Hemen kilo vermek istiyorum.
Ben... <laughs> Dur! Siz beni tanımadınız. Gel buraya. Ha, öyle kestirmeden gelmek mi varmış? Öyle bir şey yok.
Gördünüz mü öyle bir şey?
Ben gördüm daha.
Ben görmedim.
Ben gördüm. Bu gözler gördü.
O zaman hazırsak videoya geçebiliriz.
Evet, spor salonuna girdik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bütün malzemeler, fitness, yürüyüş bandı vesaire her şey burada. İstediğimiz yerden başlayacağız. Öncelikle size sormak istiyorum. Neyde kendinize güveniyorsunuz? Ha?
Pınar şöyle.
Her konuda.
Kesinlikle her konuda ayağını da ezdim senin ufak bir.
Önemli değil, önemli değil.
Arkadaşlar önce ısınmamız için bence biraz koşmamız gerekiyor. Koşu bandına gidelim. Vakit kaybetmeyelim. Ben kazanacağım.
Değil mi?
Ben önden gidiyorum. Arkadaşlar ilk ben başladım. O yüzden en çok kiloyu ben vereceğim.
Yani bunu nasıl hızlandıracağız? Sanırım dokunmatik herhalde bu.
Kendime güvendiğim tek şey koşudur arkadaşlar. Bakın bu kadar netim. Kilo vereceğim. Burada şu an kilo vereceğim. Göreceksin. Arkadaşlar koşmayı özlemişim. Yaklaşık bir senedir koşmuyorum. <laughs> Bana çok iyi geliyor şu anda. Desem sakın inanmayın. Nefret ettim spordan. Şimdiden. Arkadaşlar eğer bu videoya 40.000 like gelirse...
Bir günde en çok kilo alma yarışını yapıyoruz arkadaşlar. O challenge de efsane. 40.000 like, direkt o videoyu çekiyoruz.
Sen ne yapıyorsun abla? Yürüyorsun şu anda. Kendine gel, tempola.
Ben ısınıyorum ya, bir anda hızlanırsam her yerim üzülürüm sonra.
Of! Of! Beast modu açtım. Fena koşuyorum.
Gel
20.000 TL ödülü ben kazanacağım. Pınar bana bak.
Abi ne yapıyorsun?
Çok kötü.
Şaka mısın?
Ne yapıyorsun ben?
Yardım edin.
Ay dur.
Arkadaşlar az daha düşüyordum. Bu bana fazla geldi. Gerçekten ter içinde kaldım.
Sen.
Evet, biraz yavaşladım.
Ben de yavaşladım biraz.
Yürüyüşüme devam edeceğim.
Yorulmaya başladım.
Ne oldu?
Vallahi ben tutacağım.
Ne oldu?
Bir şey olmadı ya.
Ne oldu?
Benim moralimi bozmaya çalışıyorlar. Başaramayacaklar.
Şimdiden terledin. Elensene sen.
Ben çok kötü.
Sen bırak bu işi hadi.
Arkadaşlar hiç merak etmeyin.
Yeter sana bu kadar.
Biraz ısındım. Bu iyi geldi. Bundan sonra tam olarak kilo verme hareketlerini yapmış olacağım.
Eyvah o geçiyor galiba şeylere.
Ben geçiyorum.
Nereye? Gerçekten geçiyor musun?
Bay bay. Siz burada yürümeye devam edin.
Biz ne yapacağız?
Ağırlık kaldırsam fazla kilo verdirtirir mi? Yoksa şuradaki diğer hareketlerimi yapsam? Hepsini yapacağız. Ve onlar sohbete daldılar şu anda. Ben her şekilde kazanacağıma inanıyorum. Pınar bakın bana, bakın.
Şuna bak, kilo alacak manyak.
Ne yapmam lazım şu an kilo vermek için? Canlarım, matımızı bulduk. Bunun gerçekten kilo verdireceğini düşünüyorum. Zaten şunu atlıyorlar. Ben aşırı terleyen bir insanım. Terlen kilo vereceğim. Hatta bunu bilmiyorlar. Onlara bir söylesem bir nispet yapayım. Feride! Siz benim ne kadar terlediğimi unuttunuz. Ben terden kilo vereceğim direkt. Bakın şimdiden su içindeyim.
Tamam.
Evet ya, onun öyle bir özelliği var.
Biz de terleyebiliriz.
Evet.
Ben kadar terleyemezsiniz. Bakın ben şimdiden şap şap her yerim ter içinde.
Olabilir. Olabilir.
Ben sileti niye çıkartmadım? Terlemek için.
Mantıklı.
Yani tabii. Bunlar çalışıyor mu?
Acaba ben de mi yapmalıyım? O zaman önce bisiklet yapalım, sonra karın yaparım. Bunun gerçekten terleteceğini düşünüyorum.
Oo, bu bayağı zor.
Bu çok iyi.
Abime de sporda güvenmiyorum ki.
Arkadaşlar şu anda...
Yıllardır yapmıyor o da spor sonuçta.
Tamam bak bacaklarıma bak anlarsın.
Aa, şaka mı? Ben de pedal gibi çevireceğim şu an.
Bence zaten rahat şimdiden bir 50 gram falan gitmiştir.
Pınar telefon 8'deydi az önce, yapma.
Gerçekten değil mi?
Arkadaşlar bak gerçekten bir aydır spor yapmıyorum. Yarın bir uyanacağım, yataktan kalkamayacağım. Of ya.
Ben de bir senedir yapmıyorum. Pardon, 5 senedir falan.
Galiba.
<laughs> Bütün beden.
Pınar çok kötü, bayılıyorum.
Ay saçma mı, bana doğru bayılma ya.
Terlerimi sana sileceğim.
Hayır! Abi vallahi sporu bırakır seni öldürmeye şey yaparım.
Eğlencemi buldum. Canlarım çok iyi bir şekilde koştum burada da.
Ay biraz duracağım.
Bacakları hareket ettirdim.
Ay duracağım.
Bisiklet yaptım. Bence diğer harekete geçebilirim ben ya. Onlar burada bisiklet sürmeye devam etsinler.
Ay su, duş aldın sanki. Bu ne hal?
Diyorum böyle bir terleme yok.
Bu ne hal?
Gelin arkadaşlar şöyle bak. Daha bismillah.
Feride de hala koşuyor.
Gerçekten çok fenayım. Bu benim çok büyük bir avantajım.
Aa!
Bu neydi?
Yok artık. Doğuştan halterci misiniz?
Kaç kilo var lan bunda?
Bu ne işe yarar?
Arkadaşlar ben karın çalışmaya başlıyorum.
Bu ne işe yarıyor? Allah'ım çıkmıyor.
Bu nasıl bir şey? İnsanlar bunu nasıl yapıyor çok merak ediyorum. Gerçekten çok merak. Aa şunu da bir şey zıpladık indik. Evet şunu zıpladık indik.
Bununla yetinmiyoruz. İlla hareket kullanacağız diye bir şey yok. Hareketlerden önce bir şınav falan da yapalım. Ben onu da gerçekten çok kalori yakacağını düşünüyorum. Şimdi bir hemen dinleniyorum bir 10 saniye falan, sonra şınava başlıyorum.
Oh! Göbekte atarız. Salçayla, salçayla göbek. Çat çat.
Çok iyi gidiyoruz. İşte bu. Yağlar yanıyor. Siz benim neler yaptığımı bilmiyorsunuz var ya orada.
Ha, ne oldu? Karikası mı çıktı? Aç göster.
Hayırdır? Daha çıkmadı. Çıkacak videonun sonunda.
Kuş kondu dalına.
Çıkardım belden dokuzluğu havaya.
Arkadaşlar bu arada yapıp yapabileceğim tek şey gerçekten buymuş. Çok hafif, çok rahat. Şöyle şöyle döndüre döndüre.
Ya bunlar dalga geçiyor. Aldığı şeye bak, 1 kilo bile değil. 10 kilolukları aldım arkadaşlar. Totalde 20 kilo.
Bunlar, ben size kendimi şey yapamam edemem gibi gösteriyorum ama siz beni hiç hafife almayın arkadaşlar. Yemin ediyorum ikisini de yeneceğim. Ben bu siveti bu gerçekten boşuna giymedim. Çıkartmamak için zor duruyorum ve terleyeceğim.
Bir set arası. Süperiz. Ne diyorsun Burhan? Sence alır mıyım? Ya değil mi?
Alacaksın net.
Bence de ya. Hani bu döktüğüm terlerin karşılığında ciddi anlamda benim almam gerekiyor arkadaşlar. Bu kadar terlediğimi hatırlamıyorum. Ama dediğim gibi zaten terleyen bir insanım. Bu da benim normalde şu anda zayıf olmamın tek açıklaması. Ben normalde çok yemek yiyorum. Kilo almıyorum. O da terlediğim için.
Yapıyorum ben spor. Bu da spor aleti.
Nasıl spor aleti bu?
Burada oturup duruyorsun.
Hadi.
Bak şimdi.
Tam gaz devam yola. Durmak yok. Ben şu ağırlığımı bırakayım arkadaşlar.
Şimdi.
Artık kalori yakacak şeylere geçeceğim çünkü. Ne yapıyorsun? Çok merak ettim, izlemek istiyorum şu an. O ne? Aa, helal olsun.
Hadi yap. Hadi sen de yap.
Onda değil de şurada bir tane küçük boy var. Küçük boylar için olan. Onu yapayım.
Ay bunu yapacaksın bir kere.
İyi hadi yapayım, seni mi kıracağım? Bir yerimi sakatlamam inşallah. Kız nasıl kendimi çekeceğim? Allah kahretmesin. Allah kahretmesin, salıncak gibi sallanıyorum.
Salak kız ya.
Böyle buradan böyle böyle atlasam ne olur?
Dur be.
<laughs> Bir yerlerimde kırdım aleti. Tamam aşkım, indim.
Arkadaşlar dumbbell'dan sonra bence ben biraz şunu yapayım dedim.
Allah belamı versin.
Onun da etkisi olacağını düşünüyorum.
Oğlum var diye asla bunu yapıp gerçekten birkaç tane
Biraz böyle kolları omuzları genişletir bu. Bakalım oturalım. Bunda nasıl yapılıyordu şimdi? İnşallah karıştırmam. Feride nasılım? Ben kazanacağım değil mi?
Hadi dibine iniyoruz.
Aynen Burak, aynen. Aynen Burak. Aras kargo geldi. Aç kapıyı.
Yanmasınlar, hiç sıkıntı değil. Aç kardeşim Aras Kargo.
Aynen kardeşim, Aras Kargo aç kapıyı.
Nasıl spor arkadaşlar, yattığın yerden spor yapıyorsun. Böyle sporu da hayatımda ilk defa gördüm. Ay en iyi spor buymuş.
Çok da iyi gidiyoruz değil mi? Yine bir set daha yapayım.
Karnımı içeri çekemiyorsam ne yapacağım? Şu an içine girmiyor.
Ne kadar iddialı olduklarını bilmiyorlar.
Karnım kocaman oldu.
Ne kadar iddialı olduğumu bilmiyorlar.
Ben böyle yapıyorum, fark eder mi?
<laughs> Ben alacağım. Devam.
Bana çok iyi geldi bu. Karnımda şu an var ya arkadaşlar, karın kaslarım şu an.
Koş 2 kilo al gel kendine, koş.
Kime?
Evet koş. Koş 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 koş.
Burada asılı kalıp bacaklarımızı düz bir şekilde 90 derece açıyla durmamız gerekiyor. Bunu yapabilirsem muazzam olur.
Bu bizim şimdi yandaki yağlarımızı mı yok ediyor?
Evet.
En çok istediğim şey şu an bu. Bir de 20 lira. Ah. Vallahi Feride izlerken arkadaşlar ben kilo verdim zaten. Şu an kilo verdiğimi hissediyorum. Yapmama gerek yok bence. Vallahi alnım terledi çok fena.
Ben de terledim burada.
Spor sadece arkadaşlar üst vücutta olmaz. Kesinlikle bacakların da çalışması gerekiyor. Hepsi çünkü bir bütün. Şu ana kadar hep üst çalıştık. O yüzden bacak çok iyiyiz, çok. Fena zaten su kaybettim arkadaşlar. Ter, yani bu da kilo kaybı anlamına geliyor.
Pınar'cığım.
Heh.
Bir saattir sadece konuşuyorsun, sen konuşarak kilo verdin sadece, haberin olsun.
<laughs> Ya aşk olsun. Ne güzel işte, konuşarak kilo veriyorum. Daha ne yapacağım? Çek abla çek. Ben de şunu çekeyim.
Bu videoyu izleyen spor hocaları var ya, bize nasıl söylüyorlar.
Ay. Ay gerçek.
Kızlar yüreğim sızlar, ne yapıyorsunuz?
Vallahi biz de ne yaptığımızı bilmiyoruz. Öğrenmeye çalışıyoruz.
Bir gram terlememişler.
Abi terlemek illa en çok kilo vereceğin anlamına gelmiyor ya.
Yani geliyor.
İlla sen
Evet bu arada.
Bariz bir şekilde geliyor.
vereceksin diye bir şey yok abi.
<laughs> Dur kız, koparacağım makineyi yerinden.
Alakası bile yok. Abartma.
Kaslarında Herkülüm benim. Biraz da ben yapayım bunu.
Sonra ne yapacağım?
Dirseğini sabit tut, aynen. Dirseğini sabit tut, solu.
Oo! Ya asansör gibi maşallah.
Yarın bütün vücudum ağrıyacak.
Vallahi küçük şu an.
Kuş oldum gökyüzüne.
Bakayım ne olmuş.
Göklerde kartal gibiydim.
Bak iğrençlik yapma.
Evet, yeni bir aletimizden tekrardan selam arkadaşlar. Şimdi buraya böyle kollarımızı dayayacağız. Dumbbell'ımızı kaldıracağız.
Boş kalıyormuşum şimdi, tamam hadi bırak beni, sağ ol.
Vermiyor bu kilo gitmiyor ya. Ne yapayım yani?
Ben birazcık rahatlamaya geçiyorum.
Amuda mı kalkayım? Hadi deneyelim gel.
Oh. Ciddi anlamda alışık olmadığım için o şeyi hissedebiliyorum. Asıl zaten bunun acısı yarın çıkacak. Ben bu kadar acı çekeceğimi bile bile şu anda ben kaybetmeye göz yumabilir miyim?
Tabii ki hayır ya.
Çok eminim ya. Efsane gidiyorum arkadaşlar.
Vermiyor bu kilo gitmiyor ya. Ne yapayım yani?
Ben birazcık rahatlamaya geçiyorum.
Amuda mı kalkayım? Hadi deneyelim gel. <laughs> Kalktın mı? Bırakma. Tamam bırak. <laughs> Çok iddialıyım. Böyle duracağım. Gayet okeyim. Ay pancar oldum. Kesin pancarım şu an. <laughs> Hayatımda en çok ter döktüğüm anlardan biri olabilir gerçekten. Amuda kalkmak işe yaradı, başarılı.
Çekil! Evet!
Ebe mi? Şimdi bitirdim sizi. Gel buraya.
Bak idmanlıyım. Senden daha iyi.
Feride oyun bitti. Şaka yaptım.
Hop buradan geldim.
Haber veriyor ya.
Pınar sen oradan Pınar.
Hayır, tek ebe var. Çekil kız.
O zaman haberi al.
Şunu üzerinden atmam lazım. Ebe şu an benim.
Hayır bak beni elleme. Bak beni elleme. Hayır.
Ebe. Bitti.
Allah belamı versin ki çok yoruldum.
Ben süpersin şak. Ebe. <laughs> Tamam, pes ediyorum.
Ben kaçtım.
Kızlar kazandı. Bench press'ten devam arkadaşlar.
Hadi devam, bu ne? Biz yalnız alet keşfetmeye mi gelmişiz arkadaşlar? Biz burada <laughs> kilo vermiyoruz fark ettiyseniz. Diğer spor aletlerini deniyoruz. Bilmediklerimizi. Bildiklerimizi ben bilmiyorum zaten. Hepsini burada öğrendim. Ah. Ay öleceğim şimdi.
Evet arkadaşlar. Şimdi bench press yapacağız. Bunu yaptıktan sonra artık benden daha fazla kazanan yok. En çok kiloyu ve kaloriyi ben yaktım. Çok eminim ya.
Evet, rakibim ne yapıyorsun ya?
Elin körünü yapıyorum Pınar.
<laughs> Ay bayılıyorum bu kızın agresif hallerine.
Arkadaşlar ben buradaki spor hareketlerimi yaptım. Bir diyorum ki gelin bir kızlara bakalım ne yapıyorlar. Hadi gidelim. Selamlar.
Selam.
Nasılsınız? Nasıl gidiyor spor?
Başka bir şey yapmak istiyoruz artık.
İyiyiz canım.
Olur.
Evet.
Ben çok okeyim.
Artık fitness'ımızdan çıkalım. Başka bir spora gömülelim.
Çok güzel şey soruyorum size. Ne yapsak bizden kalori olarak düşer? Fitness haricinde. Ne diyorsunuz?
Basketbol.
Basketbol, voleybol, bu tarz şeyler oynayabiliriz.
Heh.
Çok iyi. Öyle bir şansımız varsa basket falan burada varsa direkt basket alırım.
Bence vardır. Ne diyorsunuz arkadaşlar? Var mı biliyor musunuz?
Voleybol topu da bulur muyuz?
Varmış bak. Basket oynayalım aşkım.
Basket.
O zaman arkadaşlar hızlıca basket sahasına gidiyoruz. Evet arkadaşlar, basket sahasımıza geldik gördüğünüz gibi. Minik bir basket alanımız var. Tek potalı. Burada ne yapıyoruz? Ben sizi yeniyorum tabii ki de.
Arkadaşlar çok kalori yakmış gibi de bir böyle konuşmaz mı? Yani orada yakamadığın kaloriyi burada mı yakacaksın? Bu iş benim.
Tabii ki.
Bak Pınar.
Ben yoruldum, şimdi sefasını süreceğim. Burada biraz basket falan atacağım arkadaşlar.
Bakma bakma bakma, orayı çekme çekme.
Nasıl kıskanıyorlar kazancımı? Pınar, Feride, ben diyorum ki gelin ufak bir maç atalım. Herkesin 3 tane atma hakkı var. Bakın sizin için, hatta siz buradan atın. Ben direkt şu beyaz çizginin arasına atayım. 3 sayıda en çok puan alan basket maçını kazanmış olsun. Ne dersin?
Tamam.
Güzel. Hadi başlayalım.
Ben o topla oynamak istiyorum.
Arkadaşlar ilk atışla başlıyorum.
İzle ve öğren.
Şimdi bir taneyi atamadım. Biraz demoralize oldum. Bana güveniyor musunuz? Hayır, ben cevap aldım. Ben kendime güveniyorum.
Düşmanıma niye güveneyim?
İşte bu. İki atışımdan bir tanesini attım. Son atışımdayım. Bunu da atayım ya lütfen. Olsun, hiç problem değil. Bakalım onlar atabilecekler mi? Görelim.
3'te 1.
Güzel.
Hadi bakalım.
Devam.
Kendime güveniyorum, fazla söze gerek yok. Hadi. Arka.
Pınar siz şuradan atabilirsiniz.
Yemin et.
Turuncudan, evet.
Başta niye söylemedin? Sonda söylüyorsun. Ya! Ben bunu kabul etmiyorum ya. Gideceksin oraya.
İçinden canavar çıktı şu anda. Pınar boşuna çabalama.
Yeter.
Olsun.
Şans.
Aşkım. Olsun olsun.
Hiç bozma moralini.
Tamam hadi Feride sen de aşkım.
Yok artık ya.
Ben oturup ağlayacağım şu an.
İlk attı, bu kadar olur.
Çok iyi, bravo. 1'de 1.
Aa.
İnanmıyorum.
Aa, böyle şey olamaz arkadaşlar. Az önce sabahtan beri deniyor, atamıyor. Burada atıyor.
Buradan deneyeyim mi son?
Burada atıyor.
Hadi dene. İşte bu! İşte bu! İşte bu! İşte bu!
Aferin. Bravo.
Mükemmelsin. Evet arkadaşlar, basket maçında Feride kazandı ama asıl yarışımızı unutmuyoruz. Şu an her şeyin ortaya çıkacağı an, gelin beraber kilolarımıza bakalım. Evet, şimdi her şeyin ortaya çıkacağı ana geldik. Hazırsanız.
Evet. Ben çok iddialıyım.
İddialı mısın? Bugün yeterince kalori yaktığını düşünüyor musun Pınar?
Daha fazla yakabilirdim ama benim elimden bu kadar gelebiliyordu. O yüzden en fazlasını yaktığımı düşünüyorum.
Evet kanka, sen nasıl hissediyorsun? Yakabildiğin yeterince kalori.
Ben yaktığımı düşünüyorum ama bu ne kadar etkiledi şu an bilmiyorum yani. Kiloya ne kadar yansır onu bilmiyorum.
Diyorsun.
Kimse benim iddiamı sormadı arkadaşlar.
Göreceğiz. Senin iddian nedir?
Benim iddiamı bence izleyenler zaten videoda gördü.
Soralım.
Aşırı iddialıyım. Şimdi zaten tartıda bunu göreceğiz. Hazırsak bence alabiliriz tartımızı.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Feride'nin 56.10.
Tamam.
56.10 okey.
Tamam.
İlk Feride çıkıyor.
Hadi bakalım.
Her şeyin ortaya çıkacağı o an.
Bir kilo vermişsin.
Bir şey söyleyeceğim.
55.20.
55-20.
İnanamıyorum gerçekten verdi.
Ağzını kırayım, çok iyi.
Çok iyi vermiş bu arada.
İnanamıyorum.
Umarım ben daha çok vermişimdir. Ucunda arkadaşlar hem para ödülü var hem de emek var, alın teri var. Sıra Pınar'da.
Bir kilo vermişim değil mi ben?
900 gram olmuş.
900 gram, bravo.
Aa, 1 kilo.
Mükemmelsin.
Şimdi süper. Benimkisi kaç peki?
57.55.
Şimdi gerçek kilomu görmeye hazır mıyız arkadaşlar?
Hazırız.
Niye benimki çalışmıyor? Bir dakika hareket etmeyeceğim. 56-50! İnanamıyorum!
Bir kilodan fazla.
İnanamıyorum! 1 kilodan fazla arkadaşlar. Bu nasıl oluyor?
Oha bu arada. Ama sen durmadın ki yerinde.
Şakalı.
Kuduz.
Sen durdun sanki deli. Evet abicim, bunun üstüne nasıl çıkabileceksin?
Tebrik ederim. Çok inanıyorum arkadaşlar. İşte o an bu an ben bakıyorum şu anda.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Hadi gerçekten heyecanlıyım. Şu anda Pınar kazanan gibi duruyor.
Evet.
Ta ki ben çıkana kadar. Hadi bakalım.
86.2 idi senin geldiğinde.
Tamam.
84.60.
84-60.
İnanamıyorum.
<laughs>
Kazanan gerçekten abim oluyor.
1 kilo 600 gram arkadaşlar. İnanamıyorum. Günün kazananı tabii ki de ben Deniz Burak Bilir. Bir alkış alabilir miyim?
Dur. Bir dur, biz sarılacağız. Aşk.
Ben kendimi alkışlarım. Teşekkür ederim Mertcan, çok sağ ol. Öyle ağlarsınız.
Nasıl kaybettik? Feride spora başlıyoruz biz aşkım.
Evet. Aşkım spora başlarsak neyimizi vereceğiz?
Kesinlikle başlıyoruz.
Neremizi ver? Biz nereden verelim? Bir söyle.
Bitirdik.
Nereden vereyim?
Doğru diyor.
Yok ki.
Evet.
10'ar bin TL bana gönderiyorsunuz.
Ay evet doğru. Ben 20 bin lirayı sana vereceğimi unuttuk. İnanamazsın. Ay üf! Yemin ederim şu an o kadar üzüldüm ki.
Ağlayacağım.
Tebrik desen yok. İkisi de anca ağlıyor.
Gel gel gel.
Gördüğünüz gibi kazanan ben oldum.
Gel gel. Tebrik ediyorum gerçekten.
Teşekkür ederim.
O mücadele, o tere bunu hak ediyordu arkadaşlar. O yüzden bence hak etti. 20 bin lira da bahşedeceğiz kendilerine.
Yes be. Gerçekten hak ettiğimi söylüyordum arkadaşlar. Siz de zaten bunu gördünüz. O yüzden çok mutluyum. Yorumlarda bekliyorum arkadaşlar. Sizce günün kazananı kimdi? En çok kim bunu kazanmayı hak etti? Yani ben olduğumu düşünüyorum. Zaten tartı da o şekilde gösterdi. Ne kadar terlediğimi gördünüz.
Ama yine de en fazla eforu kim sarf etti? Bunu yorumlara yazmayı unutmayın aşklar. Bir de bu videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı ve bildirim seslerini açmayı unutmayın. Gel aşkım.
Ve tabii ki de aşağıda Feride'nin kanalı var arkadaşlar. Feride'nin kanalında abone olmayı sakın unutmayın.
Evet, unutmayın.
Hepinizi çok öpüyoruz ve çok seviyoruz.
Evet, hoşçakalın.
Hoşça kalın.
Bye bye.